Birer Z kuşağı olarak inşallah bu başımızdaki baş belalarını def edeceğiz bu ülkeden.
Abi adam kendi e, evladını değil de gidiyoruz elin Suriyelisin, Afganını okutuyor. Kendi evladı mal gibi ortada kalıyor.
Ben geleceğimi burada görmüyorum çünkü burada yaşamıyorum ben. Amerika'da yaşıyorum. Daha dün geldim bir aylığına. Türkiye'de yaşayabileceğimi düşünmüyorum.
Abi Tayyip Erdoğan'ın hükümette olduğu bir ülkede zaten ne bekliyoruz ki biz şu anda burada?
Sadece ekonomi de değil, eğitim şartları, sağlık, çok fazla şeyde sıkıntı var. Yani gelecek göremiyorum açıkçası Türkiye'de şu an. Yani tek amacım şu an e, üniversiteyi de okuyup yurt dışına çıkmak.
Ben mesela geleceğimi hiçbir yerde görmüyorum. Niye? Çünkü Türkiye'de, başka bir yerde, başka ülkedekiler, başka ülkedeki insanlar gelip Türkiye'de tatil yapabiliyorsa ben niye bir bu Türkiye vatandaşı olarak Türkiye'de mesela bir tatil yapamıyorum?
Şu anda kaygım çok fazla ve geleceğimi mümkünse ülke dışında görmek istiyorum.
Yani gün geçtikçe daha da zorlaşıyor çünkü her şey ve bu durumlarda benim hayallerim de benden bir hayli uzaklaşıyor.
Ben de asla açıkçası pek mutlu değilim <laughs> Türkiye'den. Yani yurt dışında daha refah, ferah bir ortam var.
Ülkemde kalmayı tercih ederim gene de. Ne olursa olsun.
Amcalar hala üstelik sürekli bunları saçma sapan konuları sürekli konuşuyorlar. Hala haksız buluyorlar bu Z kuşağını vesaire. Bilmiyorum, sonumuz kötü birazcık.
Her şey çok pahalandı. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani dışarı çıksak en az yüz lira çıkmak zorundayız. on lira falan çıksak hiçbir şey yapamayız.
Öğrenciyiz abi.
Daha otobüs bile altı buçuk lira. Gidersin geri gelemezsin.
Abi beş kuruş para yok.
yüz elli lirayla dışarı çıkıyoruz abi.
Öğrenciyiz vallahi. Cebimizde beş kuruş para yok.
Herifler iki bin ikide aldığı zaman dolar bir liraydı. Şu anda on beş lira. iki bin sekize kadar iyi yönetseler bile şu anda güç zehirlenmesi yaşadılar zaten. Yaptıkları yolsuzluklarla bir tane devlet geçinir ya. Şunları söylediğimiz için bile tutuklanabiliriz ya.
Belki ileride senin o şey yaptığın yeri yönetecek. Niye çoluk çocuk diyorsun?
Gidiyorsun altı yedi bin lira maaşla çalışıyorsun. Türkiye'de nasıl altı yedi bin lira? Çöp yani abi, hiçbir şey yapamıyorsun. Nasıl geçineceksin sen altı yedi bin lirayla?
Sistemin komple değişmesi lazım bence.
Abi adam kendi e, evladını değil de gidiyoruz elin Suriyelisin, Afganını okutuyor. Kendi evladı mal gibi ortada kalıyor. Nice öğretmenler var atanamıyorlar.
Halifeyim diye geçiniyor. Diyanet İşleri alkolden vergi alıyor. Şimdi
Bak abi, bir egoya biniyorsun, en az Türk'ten çok Suriyeli, Afgan, işte ne bileyim onu bunu var. Irkçı biri değilim ama benim ülkemde bizim başımıza bir şey gelse bizi almayacaklar ki onlar.
Bir genç olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Geleceğim hakkında kaygılıyım ama geleceğimi ileride Amerika'ya gitmek, gidip Silikon Vadisi'nde bir mühendis olarak kendimi öyle görmek istiyorum. Ama şu anki ülkedeki şu anki eğitim sisteminden dolayı bunu becermem çok zor olduğu için çok çalışmam gerekiyor. Çalışsam da yeterli kalmıyor. Ekstradan belli e, destekler almak zorunda kalıyorum. Bu aldığım destekler de maddi açıdan çok sıkıntı yaratıyor bana. O yüzden devletimizin bu konuda bir şeyler yapmasını istiyorum artık.
Şu anda yurt dışına mı gitmek istiyorsunuz siz?
Yurt dışına gitmek istiyorum. Nasıl söyleyeyim? ODTÜ ya da İTÜ'de okuyup ondan sonra Erasmus için yurt dışına gitmek istiyorum. Ondan sonra da Yurt dışında bir iş işe yerleşmek istiyorum. Silikon Vadisi ya da orada Microsoft gibi. Çünkü yerleşen tanıdıklarımız var, akrabalarımız var. Bunu yapmak istiyorum ama şu anki eğitim sisteminden dolayı çok, yani nasıl söyleyeyim, düşük hayallerimiz var.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin var mı bir hayaliniz? Geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz?
Allah hayalimiz var da gerçekleştirecek imkanımız yok.
Neden peki? Neden gerçekleştirme imkanınız yok?
Yani gün geçtikçe daha da zorlaşıyor çünkü her şey. Ve bu durumlarda benim hayallerim de benden bir hayli uzaklaşıyor.
Ee, zorlaşan nedir? Biraz açabilir misiniz?
Yani zorlaşan arkadaşın dediği gibi bazı imkanlar gerekiyor hayallerim için ve o hayallerim için gereken imkanlara ulaşmam için de eee, nasıl diyeyim, hani bir devletimizin bir aynen bazı gereksinimler oluyor. Onları da mesela bu artan kurlardan veya herhangi bir şeyden falan dolayı zorlaşıyor yani kısaca.
Ya şöyle açıklama yapalım biz direkt. Hani nasıl söyleyeyim, bir şey için para biriktirirsiniz ama ona zam gelir ya. Bu da aynı böyle bir şey. Bir şey için hayal kuruyorsunuz, çalışıyorsunuz ama o daha da zorlaşıyor. Aynı öyle. Mesela şu anki eğitim sisteminde bizim e, yurt dışına gitme imkanımız çok zor. Çünkü e, üniversiteye kazanmamız lazım. A Y T Y T, A Y T. T Y T, A Y T kazanmak için de yeterli e, ders kitaplarına gerekli, dershanelere gerekli, gerekirse özel dersler gerekli. Bir kere bunlar başta çok zor. Çünkü fiyatlardan malum. Özel derslerin paraları çok, e, dershanelerin paraları çok. Ondan sonra onu al yaptıktan sonra Erasmus için yurt dışına gideceksin. Bunu yapabilmen için zaten şey gerekiyor. E, belli bir para olmaması gerekiyor. Erasmus için okul karşılığı evet ama cebinde de biraz para olması lazım. Bunun için de çok çok gerekli.
Yabancıları ülkeye alıyorsun sen. Gel ekmeğimizi yediyorsun, veriyorsun. Sen şu kapıdan dışarı çık, senin kafanı koparırlar yabancılar, kafanı. Sen bakma orada yüzlerimize güzelle gülerek konuşuyor yabancılar.
Dayı ne yabancısı?
Kafanı koparırlar. Seni iki gün oralarda barındırmazlar, yedirmezler.
Dayı benim benim kuzenim yurt dışında.
Götleri sıkıya geldi mi Türk, Türk'ün kanadı altına giriyorlar, Türkleri öldürüyorlar.
Dayı ben Türklere laf etmiyorum.
Öldürürler.
Müdahale
Gittiğinde üç gün sonra.
Abi Ben Türkiye'ye laf etmiyorum.
etmeyin lütfen.
Ben diyorum ki
Türkiye'den gideceğim, Avrupa'ya gideceğim.
E ben şöyle örnek vereyim. Benim öz kuzenim, teyzemin kızı Belçika'da yaşıyor şu an. Dört dört mutlu. Türkiye'ye her yıl yazın Türkiye'ye geliyor. Her yıl Türkiye'ye geliyor. Abi vallahi ortalama cebinde on bin dolar parayla geliyor. on bin euro ile pardon, Belçika'da yaşadığı için. Geliyor mis gibi de şeyini yapıyor. Tatilini yapıyor yani. Ama yurt dışına gidiyor.
Üzerine ip bağladılar. Çanakkale'de bir adım geri gitti.
Abi ben ne diyeyim yani? Böyle düşünce varken ben ne diyebilirim ki sana? Yani Allah'ını seviyorsan.
Siz ne düşünüyorsunuz? Size soralım.
Abi ben yorum yapmasam olur mu ya?
Olur. Siz bir genç olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Şu anda kaygım çok fazla ve geleceğimi mümkünse ülke dışında görmek istiyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü yeterli şartların sağlandığını düşünmüyorum bir genç olarak. Yani gerekli ortam yok. Ancak yurt dışında daha ferah bir refah var.
Böyle yani.
Nasıl bir ortam oluşturulmasını istersiniz?
Ya en azından bizlere ilgileri olduğunu göstermeleri lazım. Yani umursanmıyor gibi geliyoruz şu anda.
Abi iktidardaki parti gençler adına çok az şey yapıyor yani. Mesela bir gençler adına bir şey düzenliyoruz diyor. Giden gençlerin hepsi otuz yaşında yirmi yaşında adamlar yani. Hiç böyle Z kuşağından kimse olamazsın abi. Çoğunluk öyle.
Peki bir öneriniz var mı iktidara?
Abi yani öneri olarak ne düşünebiliriz? Ee, mesela bir, e, ne bileyim çok fazla cami falan yapılıyor abi. Biraz daha böyle gençlerin elleyemeyeceği yerler mesela. Mesela mi- şey açıldı Ankara karşısında, Millet Bahçesi'nde açıldı değil mi? Abi oraya gidiyorsun hiçbir şey yok, aktivite yok yapacak bir şey abi. Hep çocuklara falan bir hiçbir Z kuşağına yönelik bir şey yapılmıyor yani. Mesela abi bir ara şey gelecekti, bir şarkı, şarkı grubu, e, şarkı grubu değil mi? Bir tane K-pop, K-pop grubu gelecekti abi Ankara'ya. Sonra ne oldu? İptal oldu değil mi? Neymiş abi? Şeymiş. E, eş cinselliği destekliyorlarmış o grup. O yüzden şey yapıldı böyle işte gençlerin aktiviteleri engelleniyor. Bence saçma bir şey abi.
Sansürleniyor mu diyorsunuz?
Evet abi, sansürleniyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz?
Ben de aslında açıkçası pek mutlu değilim <laughs> Türkiye'den. Yani yurt dışında daha refah, ferah bir ortam var. Yani Türkiye'de yeterli şartlar yok. Ben böyle düşünüyorum.
Gelecek olarak yurt dışında mı kendinizi görüyorsunuz?
Yok aslında yurt dışında değil de kendi ülkemde okumak istiyorum. Kendi ülkeme yararlı olmak istiyorum. Ama dediğim gibi işte yeterli şartlar olmadığı için ben başaramayacağımı düşünüyorum bunu şu an.
Her genç olarak ben de kaygılıyım tabii ama yani e, geleceğim için çaba gösteriyorum. Mesela şu an çalışıyordum, molaya çıktım şimdilik. Dershane param için çalışıyorum. Ailem bir yere kadar destek çıkabiliyor fakat yani ben de kaygılıyım herkes gibi. Çok da ümitli değilim açıkçası. İnşallah üniversiteye gideceğim. Üniversiteyi okumak istiyorum ama okuduktan sonra da pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü ülkenin hali ortada. Okuyanların hepsi işsiz. Kendi bölümümden biraz ümitliyim. Grafik tasarım okumayı düşünüyorum ama yani bu ülkede ne kadar mesleğimi yapabilirim, gerçekleştirebilirim, hayallerime ulaşabilirim. Biraz kaygılıyım açıkçası ben de. İnşallah ilerleyen zamanlarda belki üniversiteyi bitirdikten sonra eğer mesleğimi elime al- alabilirsem, çünkü burada helvacıda çalışıyorum şu an, ne kadar çalışabileceğim ki? İlerleyen zamanlarda belki mesleğimi elime alabilirsem ben de diğer gençler gibi yurt dışına çıkmayı düşünüyorum, açılmayı düşünüyorum. Veya e, kendi şirketimi kurmak istiyorum açıkçası. Hani köle olarak çalışmaktansa kendi işimin patronu olmayı tercih ediyorum ben de. Umarım istediğim hedeflere ulaşabilirim. Herkes hedefine ulaşmak ister. Ben de ulaşmak istiyorum. Umarım istediklerimi, kafamdaki planlarımı ilerleyen zamanlarda bir e, kağıda dökebilirim.
Şu anki şartlarda zor diyorsunuz, öyle mi ama?
Çok zor, aşırı zor. Çünkü yani <laughs> şey yapmak istemiyorum böyle. Ülkemi de çok kötülemek istemiyorum ama e, her şey ortada diye düşünüyorum ben de. İnşallah düzeliriz. Sanmıyorum pek ama iki bin yirmi üçten ümitliyim biraz. Z kuşağı olarak biz de birer Z kuşağı olarak inşallah bu başımızdaki Baş belalarını def edeceğiz bu ülkeden. Ondan sonra daha güzel yaşanılabilecek bir ülkede hep beraber, hep yani Türkler olarak, özellikle Türkler olarak yaşamak istiyorum. Arındırılır, arındırılmış bir şekilde Suriyelilerden, Afganlardan veya diğer mülteci insanlardan. Sonuç olarak onların ülkesi değil, hepsinin bir ülkesi var. Zamanı geldiği zaman onların da kendi ülkelerine güzel bir şekilde gitmesinden yanayım. Umarım istediğimiz olur.
Yani kaygılıyız biraz tabii, gelecek yani Türkiye'de zor. Eğer çalışırsam yapacağımı düşünüyorum, yani geleceğimin iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki ilk hedefim yurt dışına gitmek. <laughs> Yani gidebilirsem güzel bir geleceğim olacağını düşünüyorum yani.
Burada yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Neden yurt dışına gitmek istiyorsunuz?
Çünkü orada daha çok avantajlıyız. Hani daha çok e, gençlere önem veriliyor. O yüzden öyle yani.
Şu anda Türkiye'de bir gelecek göremiyor musunuz?
Göremiyorum. <laughs> Kesinlikle göremiyorum.
Siz?
Ya ben de öyle düşünüyorum ama ben ülkemde kalmayı tercih ederim gene de. Ne olursa olsun. Burayı geliştirmeliyiz bence. Yurt dışı zaten yeterince gelişmiş. Bence hep birlikte burayı yükseltebiliriz.
Ne şekilde peki, bir çözüm öneriniz var mı?
Yani daha çok çalışarak bence ülkece çok tembel olduğumuzu düşünüyorum. Var bir tembellik.
İş imkanı var mı peki?
Yani yok ama arkadaşımın dediği gibi yurt dışına sağlayıp gelip burayı daha iyi yerlere taşıyabiliriz. Tamamen yerleşmeyi düşünüyorlar onlar yurt dışına.
Öyle mi?
Evet, tamamen. <laughs> Tamamen kaçıyorlar buradan ama bence gelip daha kendi ülkemizi burada doğduk büyüdük sonuçta daha iyi yerlere taşıyabiliriz.
Mutlu değilim. Bu kadar yani.
Neden mutlu değilsiniz peki?
Ekonomi kötü, her şey çok kötü. Zevk almıyoruz hayattan. Yani bu kadar.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şu yaşımızda gelecek hakkında kaygılarımız varsa ileriki dönemlerde nasıl olur gerçekten bilmiyorum ki. Yani on altı on yedi yaşındaki insanlar bile şu an ekonomi hakkında konuşuyorsa ülkenin durumu gerçekten tartışılmaya yönelik bir haldedir diye düşünüyorum ki yani amcalar hala üstelik sürekli bunları saçma sapan konuları sürekli konuşuyorlar. Hala haksız buluyorlar bu Z kuşağını vesaire. Bilmiyorum, sonumuz kötü birazcık.
Sizin kaygılarınızın sebebi ekonomi mi?
Yani ekonomiye de bağlı. Şu an hani şu devirde oturup arkadaşlarımızla adam akıllı çay bile içemiyoruz. O devire geldik. Yani onun haricinde ekonomi harici eğitim durumu vesaire. O şekilde. O yüzden.
Teşekkürler, sağ olun. Bir genç olarak, gençler olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Mutlu değiliz bir kere.
Yani kaygılıyız.
Böyle bir
Gelecek
Türkiye'de çok kaygılı.
ekonomide, böyle bir ekonomide mutlu olmak elde değil zaten.
Yani e, geleceğimiz kaygılı, yani geleceğimizden şüpheliyiz. Yani çünkü nasıl desem ülkemiz çok ileride değil yani. Yani geleceğimizi parlak görmüyorum ben.
Geleceğinizi Türkiye'de mi görüyorsunuz, yurt dışında mı görüyorsunuz?
Kesinlikle yurt dışında. Kesinlikle yurt dışında.
Ekonomi yüzünden mi?
Efendim?
Ekonomik nedenler yüzünden mi?
Ekonomik, milli falan, milli eğitim falan filan.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ekonomi cidden aldı başını gidiyor. Bir test kitabı iki yüz lira olmuş. Yani çalışmak isten gene yapamazsın.
Ekonomi cidden harbiden yani iki bin, iki bin dokuza bakıyorum ekonomi dolar bir iki lira falan. O zaman her şey çok güzeldi ama şimdi bir bakıyorum şimdi şu zamana her şey çok pahalandı. Hiçbir şey alamıyoruz.
Abi
yani dışarı çıksak en az yüz lira çıkmak zorundayız. on lira falan çıksak hiçbir şey yapamayız.
Öğrenciyiz abi.
Daha otobüs bile altı buçuk lira. Gidersin geri gelemezsin.
Abi beş kuruş para yok.
yüz elli lirayla dışarı çıkıyoruz abi.
Öğrenciyiz vallahi, cebimizde beş kuruş para yok.
Abi evet, bugün kaç lirayla çıktık, sıfır lirayla dönüyoruz yani.
abi Abi yüz elli lirayla dışarı çıkıyoruz. Bir yemek yesen zaten en az elli lira. Yani gezdin falan yani hiç kalmıyor para hiç. Vallahi iyi değil.
abi Herifler iki bin ikide aldığı zaman dolar bir liraydı. Şu anda on beş lira. iki bin sekize kadar iyi yönetseler bile şu anda güç zehirlenmesi yaşadılar zaten. Yaptıkları yolsuzluklarla bir tane devlet geçinir ya. yüz yirmi...
Çözüm öneriniz ne? Yani ne olarak düşünüyorsunuz? Nasıl düzelir?
Abi muhalefetten de doğru dürüst bir adam yok ki. Hepsinin olayı aynı. Sence ki başbakanlığı getirecekler mi? Hayır. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı sisteminden devam edecekler. Ne yapacaklar ki? Aynı şekilde kendi adamlarını yine bir belirli yerlere yerleştirecekler. yirmi sekizde bir şekilde kazanacaklar. yirmi sekiz seçimini artık yollarına bakacaklar.
Saçma bence ya. Böyle eğitim olmaz. Gerçekten.
Sistem aşırı saçma çünkü kimi öğrencinin A yeteneğine, A konusunda yeteneği vardır, kimi öğrencinin B yeteneğine konusu vardır.
Aynen,
Bunların hepsi hepsinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çorba gibi oluyor.
Hayır abi, yeteneği olan da aynı şeye gidiyor, olmayan da aynı şeye gidiyor.
öğrencinin aklı
Bence bundan ayrılması lazım. Herkes yeteneğe, yeteneğe yeteneği olan
okuyorsun, tamam mı? on altı yılın çöp oluyor. Gidiyorsun altı yedi bin lira maaşla çalışıyorsun. Türkiye'de nasıl altı yedi bin lira çöp yani abi, hiçbir şey yapamıyorsun. Nasıl geçineceksin sen altı yedi bin lirayla?
Sistemin komple değişmesi lazım bence. Başta mesela iki bin yirmi üç şimdi siyasi Eğitim sisteminde bir, her şeyin değişmesi lazım abi.
eğitim sisteminin mi?
Çünkü ekonomi baştan berbat olduğu için hani okumak isteyen okuyamıyor mesela abi.
şey
Atıyorum sana olmuş yurtlar iki bin lira üç bin lira. Yani askeri ücret alan adam nasıl okutsun ki oğlunu şimdi?
Oğlunu nasıl yurt dışına gö- şey şehir dışına göndersin ki?
Hani asgari ücretli kimse kimse ev geçindiremiyor ki abi.
Aynen.
Asgari ücret kaç lira Allah aşkına?
Falan boş verin. Şöyle bir şey diyeyim, bence özel okullar kaldırılmalı. Çünkü e, kiminin durumu var, kimin durumu yok. Özel okullarda, benim abim özel okulda okuyor. Çocuk mesela ortaokulda altmış sekiz ortalaması var, lisede doksan sekiz. Şimdi bu hak mı? Değil. Notları şişiriyorlar, para için yapıyorlar bunu. Çocuğun eğitimiyle oynuyorlar. İşte bedavadan not veriyorlar. Onu bırakın kendi azmiyle alsın.
Erdoğan abi ya. Erdoğan abi sonuna kadar. Reisim benim.
Şunları söylediğimiz için bile tutuklanabiliriz ya.
Belki ileride senin o şey yaptığın yeri yönetecek. Niye çoluk çocuk diyorsun?
Çıkacağız. Çıkacağız. Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı arkadaşlar?
Abi bir kitap Ya bir kitap olmuş seksen lira.
Nerede yayınlıyorsun?
Normalde ben bunu işte e, iki bin on dörtte falan yirmi liraya alıyordum, otuz liraya da alıyordum. Şu anda yüz lira. Ben yüz lirayı nereden bulayım da okuyayım abi kitabı Allah aşkına ya.
Ben kısaca söyleyeyim, eğitim bile paralı abi.
Abi bu yıl sınava girdik
Hayal kurmak bile paralı şu an. Bu ekonomide gerçekten hayal kurmak bile paralı.
Ekonomimizi, e, geleceğinizi Türkiye'de mi görüyorsunuz, yurt dışında mı?
Ben yurt dışına gideceğim.
Abi. Kesinlikle
yurt dışında okuyacağım ben.
Yani çünkü bize Türkiye'ye destek vermiyorlar ki abi. Neden Türkiye'de duralım?
Abi adam kendi e, evladını değil de gidiyoruz elin Suriyelisin, Afganını okutuyor. Kendi evladı mal gibi ortada kalıyor.
Aynen.
Nice öğretmenler var atanamıyorlar.
Halifeyim diye geçiniyor. Diyanet İşleri alkolden vergi alıyor. Şimdi
Bak abi, bir egoya biniyorsun, en az Türk'ten çok Suriyeli, Afgan, işte ne bileyim onu bunu var. Irkçı biri değilim ama benim ülkemde bizim başımıza bir şey gelse bizi almayacaklar ki onlar.
Yani sırf şunları söyleyen, benim gibi bunları söyleyen gazeteciler, gençler ya da orta yaşlı insanlar, aile babaları kim olursa olsun fark etmez, sizi fark etmeksizin tutuklanıyor. Yani bir tweet atıyorsun, bir saat sonra polis kapına geliyor. Saçmalık.
Abi düşünce özgürlüğü diye bir şey var ülkede. Şu an bizim ülkemizde o şekil bir şey yok. Yani direkt bir şeyini belirtiyorsun, birinin adını kullanıyorsun, direkt polisler falan. E bırakın düşüncemizi kendimiz şey yapalım yani.
Abi eski mizah gazetelerine, yani mizah e, dergilerine falan bakıyorsun, siyasette çok güzel dalga geçiyorlar. Şimdi bir e, karikatür çizeri böyle bir şey yapsa adamın bütün hayatı biter.
Bir genç olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Şu an geleceğimi nerede görüyorum? Pek göremiyorum aslında şu an geleceğimi. Şu an çalıştığım yerde görürüm en baba. Yabancı dilim de var ama üniversiteye açıktan okuyorum açıkçası. Pek de gelecek görmüyorum.
Geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Aslında ben geleceğimi burada görmüyorum çünkü burada yaşamıyorum ben. Amerika'da yaşıyorum. Daha dün geldim bir aylığına. Türkiye'de yaşayabileceğimi düşünmüyorum.
Amerika ile Türkiye arasında yani bir kıyaslama yaparsanız ne açıdan farklar var?
Ya şöyle, ekonomi açısından tabii ki büyük fark var. Bir de insana değer olarak fark var. Ben orada hem okuyabildim hem de işe gittim. Yani hem iş hem okul. Burada biliyorsunuz çok zor. Ben burada da okudum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nden mezunuyum. Ama orada hem okudum hem çalıştım. O yüzden burada hiçbir öğrencinin bunu yapabileceğini düşünmüyorum. Bir de ekonomi, yani daha dün geldim. Bugün bir sürü dolar harcadım ve şu an şoktayım yani. Çünkü orada yani en azından kazandığım paranın değeri var ama burada yok maalesef.
Abi ben geleceğimi tam olarak sanayide görüyorum ya. Bugün karneyi aldık, geçemedik. Hocalar da not vermedi. Açığa geçeceğiz, açığa geçemezsek Ostim çıraklığa geçeceğiz. Yani ilerimizi çok göremiyorum.
Geleceğinizi pek Türkiye'de mi görüyorsunuz, yurt dışında mı görüyorsunuz?
Göremiyoruz zaten. Gidebilirsek yurt dışına çıkacağız.
Sizler?
İmkan yok.
Abi Tayyip Erdoğan'ın hükümette olduğu bir ülkede zaten ne bekliyoruz ki biz şu anda burada? Okuyan da boşta, okumayan da boşta. En iyisi ya ticarete atılacaksın ya sanayici olacaksın.
Başka bir seçenek yok mu?
Yok abi bu ülkede. Ya da jigolo olacağım vallahi. Başka çözüm yok burada.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben bu Türkiye'de gelecek görmüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Hiç.
Ben sanayi düşünüyorum abi.
Sanayi mi?
Evet, babamın yanında çalışacağım ben.
Başka bir hayaliniz yok mu?
E yo, ben zaten sanayi istiyordum abi. O yüzden
Abi hayalimiz tam olarak böyle güzel para gelmesi bir yerden, hani yattığımız yerden değil de masa başı olması ama yani imkanlar çok elverişli değil ya.
Türkiye'de de öyle bir imkan yok abi.
Yurt dışında mesela bir tane röportaj izlemiştim. beş euroyla yarım saatte kazanıyorlar. Burada yüz lirayı sekiz saatte kazanıyorlar. Çok doğru. Ben şimdi işe başladım. Orada da yüz lira alıyorum günlüğüne. Yani ne bileyim, diğer ülkelerde öyle değil. Buraya gelince bir değişik oluyor ya. Ülkeye gitmek isteriz.
Burada bir kafeye gidip de bir şey içemiyorsun yani doğru düzgün kız arkadaşını falan alıp.
Dolanıyoruz abi boş boş.
Boş boş abi buralarda halimiz belli yani. Böyle dolanıyoruz abi.
Bir genç olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz?
Bir genç olarak geleceğimi açıkçası bu şehirde göremiyorum. Ee, gidersem büyük ihtimalle yurt, ya yurt dışına ya da İstanbul gibi yerlere giderim üniversite için. Mutlu muyum? Şu an sadece gelecek kaygısı var. Ama sınavdan sonra her şey daha belli olacaktır.
Bu gelecek kaygınızın sebebi nedir peki?
En büyük nedeni ekonomi. E, tabii ki işte hani iş olanağın çok az olması, hele ki gelecek için, gençler için bu kadar imkanların çok kısıtlı olması. Hani bir tiyatroya gitsek, sinemaya gitsek bile en az elli altmış liraya ödüyoruz. Hani yapabileceğimiz herhangi bir aktivite yok. Yani bu yüzden de gençler daha çok sıkılıyor, daha çok yarış atı gibi sınavlara hazırlanıyor. O yüzden çok büyük bir sıkıntı, rekabet sıkıntısı da çok.
Yani geleceğinizi yurt dışında görüyorsunuz ya da başka bir şehirde, öyle mi?
Ay, evet, maalesef.
Siz peki, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben zaten şu an e, çalışmamın tek sebebi gelecekte yurt dışında yaşayabilmek. Hani e, kendi çocuklarıma ya da kendi hayatımı orada idame ettirebilmek. Çünkü hani burada en ufak şeyde o kadar fazla para çıkıyor ki cebimizden ya da sadece ekonomi de değil, e, eğitim şartları, sağlık, çok fazla şeyde sıkıntı var. Yani gelecek göremiyorum açıkçası Türkiye'de şu an. Yani tek amacım şu an e, üniversiteyi de okuyup yurt dışına çıkmak.
Peki düzeltmek için bir öneriniz var mı? Bir yol haritanız var mı? Şunu şunu yapsak düzelir diyebileceğiniz bir şey var mı?
Düzeltme şöyle, sadece şu an hükümetin değişmesi bir şeyleri değiştirebilir. Onda da çok fazla etki edeceğini sanmıyorum. Yani yerine gelecek kişinin de çok fazla bir şey katacağını düşünmüyorum. Ama şu an bir şeylerin değişmesi gerektiği yönünde şeyim, eee, fikrim, görüşüm. Yani onun dışında çok fazla bir gelecek göremiyorum ülkede.
Peki siz değişim için bir öneriniz var mı?
Abi daha çok bence gençlerin de sözlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Hani gençlerin de fikirlerini almaları gerekiyor. Şimdi sadece hükümet değişse de hani yönetim değişmiş olacak. Çünkü yine de gençleri umursayacak herhangi birisi olmayacak. Bu yüzden de gençleri de dinlemeleri gerekiyor bence. Hani bizim de az da bizim gözümüzden bakmaları gerekiyor olaya.
Bir genç olarak geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Mutlu musunuz? Kaygılı mısınız?
Valla şu an e, ben bir Şırnaklı olarak söylüyorum. Zaten bütün mesela Şırnaklı doğu tarafında mesela bu inşaat olsun. Şimdi buradaki herkese sorabilirsin nerelisin diye, doğu tarafından inşaattır, boyacıdır, fayansçıdır, bu ev yapan. Mesela herkes burada bizim doğu tarafından yapan insanlar çalışıyor. Niye batı tarafından birisi sorduğunuzda ne iş yapıyorsun? Boş yapıyorum, hiçbir iş yapmıyorum. Ben mesela geleceğimi hiçbir yerde görmüyorum. Niye? Çünkü Türkiye'de, başka bir yerde, başka ülkedekiler, başka ülkedeki insanlar gelip Türkiye'de tatil yapabiliyorsam ben niye bir bu Türkiye vatandaşı olarak Türkiye'de mesela bir tatil yapamıyorum? Bu yüzden ben buradan hiç mutlu değilim. Türkiye gibi bir yerde yaşamak istemiyorum. Geleceğimi çok kötü bir yerde görüyorum. Hani bu ilerleyen zamanlarda zaten belli oluyor. Şu an mesela e, on saat, on beş saat mesela bir inşaatta çalışıyorsam, aileme para gönderiyorsam bir gelecek burada yok. Ben bunu söylemek istiyorum.
Peki geleceğinizi yurt dışında mı görüyorsunuz? Yurt dışında imkanlar daha mı iyi diyorsunuz?
Oraya gitseydim, gidebilseydim tabii, öyle bir imkanım olsaydı gidebilseydim hiç düşünmeden oraya giderdim. Yani Türkiye'de kalmazdım. Öyle bir imkanım olmadığı için mecbur burada kalıyoruz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi nasıl düşüneyim ki? Bir evli olarak mesela halamın oğlu, halamlar onlar Almanya'da. Çocuğuna bakıyorum, bir gün içerisinde dört beş ülke gezebiliyorsa Avrupa ülkesinde. Biz buradan değil bir ülkeyi akşama doğru düzgün bir yere gezemiyoruz. Her şey pahalı. Dolar almış başını gidiyor. Sürekli diyor dolar düşecek düşecek diyor. Araba almak istiyorsun. Araba alamıyor millet. Herkesin bir hayali var. Ben şahsen de ben de inşallah belki Avrupa'ya gidebileceğim. Gitmeyi de düşünüyorum. Yol alıyorum. Kaçak yolla ne varsa. İnşallah da bu Türkiye'den kurtulacağız. İnşallah üstteki de değişir. İnşallah Selahattin Demirtaş gibi bir başkan gelir başa. Herkesin derdinde çare olacak. Anlayan bir insan. Bunu söylemek istiyorum.